Hoş geldin dostum. Demek blackjack oynamaya geldin. Kendini biraz tanıt. Neden buradasın? Anladım anladım. O zaman bahisler açık diyelim, başlayalım. Ne dersin? Tamam, bahisler kapandı. Bir masa. 6. 6'ya karşı oynuyorsun. 16. Net. İlk elden kötü bir şey verdi ama olsun. Düzeltilebilir. İstiyor musun? İstemiyorsun, tamam. 11. 20. Maalesef kaybettiniz. Bu sefer kazanacağınıza eminim. Bahisler kapandı. 4. 9'a karşı. 12. İstiyor musunuz? Evet, 12 de kötü fakat sadece 10 gelirse kaybedeceksin. İstiyorsun demek. 15. 15'e kart, tamam. 25 maalesef. Olsun, en azından denedin. Zaten 19'muşuz. Bence üçüncüsünde kazanacaksın. Evet, çekirge bir zıplar iki zıplar değil mi? 10. Ben demiştim. Aa, kusura bakma. Belki hala çevirebilirsin. 17. Sigorta istiyor musun? İstemiyorsun. Güzel. Blackjack yok. 17. 17'ye kaldım. 15. 18. Maalesef, maalesef efendim, maalesef. İki masa mı istiyorsun bu sefer? Tamam. Aa, kötü bir stratejiydi. O belki de yeterince. Belki de kötü değildir. 10 ve 10'sun. Double. Double attın. 18. Buna da mı double? O 21. Güzel. Yani bu sefer bayağı risk aldım. Bakalım değdi mi? 20. Kaybettiniz, kazandınız. Yani berabere gibi bir şey oldu. Tek masadan devam, anladım. Beni bir yerden tanıyor musun? Ha, gördüğünü düşünmüyorum. Vallahi ben bu işi birkaç yıldır yapıyorum. Böyle bizde yasak biliyorsun, yani bizim ülkede yasak. Yer altında böyle takılıyoruz. Ya bizim başkan dedi ki odalarda takılın. Her odayı birine kiralatacağım dedi. Ben de tamam dedim. Buradayız yani, ben de neredeyim bilmiyorum. Yani her odada bir tane krupiyer var, sen de buraya gelmişsin. Hoş gelmişsin. Çok uzattım biliyorum. 8, 18, 6'ya karşı oynuyorsun. Kaldın. 8, 11, 14, 17. Bütün uçları çektik aslında. Tamam, bu sefer all in mi yapacağım? Bence yapma. Tekrardan oynarız. Bu kadar dert etme. Tamam. Ama ben demiştim, ben demiştim. Sigorta istiyor musun? İsteme. Blackjack değil çünkü. Tamam. 17'ye kaldım. 3, 13, 13, 14, 24. Tebrikler. Anlıyorum, anlıyorum, evet. Sana bir tane sihirbazlık yapmamı ister misin? Tamam. Bak şimdi burada ne var? 10. Bunu koydum buraya. Şimdi diyeceksin altta. Evet, altta. <laughs> Evet, bahisler kapandı. Zaten iki kartı gördün. O yüzden ne geleceğini biliyorsun. Oo. Kaldın. Berabere. Tamam. Sağ mı sol mu? Tamam, sağ mı sol mu yapalım bir el. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sol mu? Peki. Tebrikler. O zaman kartları karıştırmaya başlayalım çünkü kartlar bitti. Bakalım deneyeceğim. <laughs> Yapamadım. Yapmadım sayılır ya. Bence yeterince karıştılar. İki masa mı? Yeni kartlar iki masa. Peki. Bahisler kapandı. 8'e karşı oynuyoruz. 20, 10, 20'ye kaldınız. 10'a double. 20'ye tebrikler. 11, 12, 22. Tebrikler. İki masada kazandın. Bir masa mı? Tamam, devam ediyoruz. 7, 2. Tamam. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şu anda 13'sün, ben ise 2. Şimdi burada çekeceğin kart aslında büyük bir önem taşıyor. Çünkü sen düşük çekersen senin işine bayağı gelir. Ama eğer sen kalırsan, risk almazsan 12 olabilirim. 12 düşük bir kart çekebilirim. Bu ihtimal de var ki 12 genelde patlar diyorlar fakat ben buna katılmıyorum. O yüzden şiddetle çekmeni öneriyorum. Evet, kart çekmeni öneriyorum. Sadece beni dinle. Ben her şeyi biliyorum. Bakın 16 yine kötü fakat benim Patlama ihtimalimi daha da yükselttiniz. Kalıyor musunuz? Bakalım dediklerim işe yaramış mı? 4. Mesela şu anda siz çekmeseydiniz ne olacaktı? 7 olacaktı. Hiç gerek yok. 4. 11. Keşke çekmeseydiniz ya. Vallahi şimdi bana patlayacaksınız. 21. Kasa kazandı. Sakin ol, sakin ol. Tamam, bu el benden, bu el benden. Tamam. Aa, pardon. Double at. Double'ın parası benden. Yo, ana bahis parası değil. Double'ın parası benden. 20. 12. Bak 12 patlarım. 16. 26 bak tamam, sakin sakin toparladık toparladık, sıkıntı yok. 3 masa mı? Peki bahisler kapandı. 3 masa. 3'e karşı oynuyorsun bak, 3 masa 3. 20'ye kaldınız. 15'e kaldınız. 20, 10'a double. Evet 20 dedim yanlışlıkla çünkü 20 olacak şimdi. 15 harikasın. 11. Bir şey demiyorum. 16 ve 21 kasa kazandı. Vallahi beklemiyordum ha. Tamam bak, iki masa yapalım, iki masa yapalım. İki masa yapalım aynen, iki masa yapalım. Bizden olsun. Bizden olmasın mı? Tamam. Zaten çevrim şart oluyor biliyorsun. Hadi bakalım. Bak işte bu ya, işte bu. İşte bu, bak işte bu. Sigorta istiyor musun? İstemiyorsun. Maalesef Blackjack beraberlik kaybettiniz. Tek masa mı? Tamam, tek masa. 10 işte bu ya işte. Kanka sen şanslısın ya. Bugün şansın yok senin. Gerçekten senin şansın olsa böyle olmazdı. 20 bak güzel ama kalacaksın büyük ihtimalle. Helal olsun, bu sefer kazandın. Bak bu sefer kazandın. Bu sefer kazandın. Bir masa. 10. 14. Sigorta istiyor musun? Yani bir zahmet iste. Fakat blackjack değil. Kalıyor musun? Kalmıyorsun. Tamam. O zaman kartımızı veriyoruz. 19. Kalıyorsunuz. 17. Tebrikler.
Abi senin şansın yok. Biz şöyle yapalım. Bende iki tane kart var. Sağ mı sol mu bunlardan birini tahmin et. Hani en azından burada bir şansını dene. Sağ mı daha yüksek sayı olur yoksa sol mu? Cevabını yorumlara yaz. İyi uykular.